Yabancı bir proteini, antijeni görünce vücut buna karşı savunma elemanları sentezler, antikor dediğimiz. Ve bu ona spesifiktir, özeldir, sadece onu tanır. Ve biz de bu özelliğinden faydalanarak kan testiyle bu virüse özel antikoru tanıyacak testlerimiz var. Fakat bu antikorların oluşması için en az bir 5-7 gün lazım. O nedenle bu testler virüs vücuda girdikten sonra ancak 5. günden itibaren pozitif hale geliyor. Ve eğer birinci günde pozitif yakalamışsak evet sen bunu geçiriyorsun. 7. güne kadar bu negatif çıkmışsa 7. günde tekrar yapıyoruz. Bu ikisini beraber yaptığımızda %95'e kadar yakalama şansı var. Bu o kişinin virüste kontakta olduğu, vücuduna girdiğini ya semptomsuz gidecek, hiçbir şey bulgu vermeyecek ya da ileride hastalık olabileceğinin göstergesidir.
Evet. Mehmet Dursun'un haberine, sorusuna geçelim. Doktor Bey, kalbimde üfürüm var. Sizce risk grubunda mıyım diyor.
Kaç yaşında ve üfürümün ne olduğuna bağlı olarak değişebilir bu. Aslında genel olarak üfürümlerin çoğu,
Açalım mı biraz üfürümü?
üfürüm dediğimiz kalbin 4 tane gözü var. Kalbin fonksiyonunu biliyorsunuz. Toplar damarlardan gelen kan kalbin sağ tarafına gelir. Kalp onu akciğerlere pompalar. Akciğerde bir taraftan o alveol dediğimiz hava keseciklerinin etrafında damarlar var. İncecik damarlardan kan geçiyor. Kesenin içerisinde de hava, oksijen var. Böylece oradaki kanın içerisindeki kırmızı kürelerde hemoglobin dediğimiz madde temiz oksijeni alıyor. Yani vücuttan toplandı geldi kirli kan.
Kalple ilgili bir sıkıntı yani.
Kirli kan temiz kana döndü. O da vücuda gönderiliyor. Bu odalar arasında kalbin iki tane üst gözü, iki tane alt gözü var. Odalar arasında ve büyük damarların ağzında kapaklar var. Bu kapaklarda bir bozukluk olursa ya daralmıştır ya gevşemiştir. O zaman üfürüm şeklinde duyar onu doktor kulağında. Bu kalp kapaklarında bozukluğun göstergesi. Ama bunu yapan çok hastalık var. O hastalığın adına ve şiddetine göre riski olup olmayabilir.
Evet, yaşını da yarın bize tekrar aynı şekilde Twitter üzerinden yazarsa ve evet durumuyla ilgili detaylı bilgi verirse biz de net cevapları yarın Mehmet Dursun'a vermiş oluruz.
Belki daha detaylı yazarsa hastalığın ne olduğunu daha rahat anlatabilirim. Evet.
Ayşe Uygur, hastaneye gitmeden atlatan birinin ya da tedavi edilmeyen birinin vücudunda virüs bulunur mu? İnsan vücudunda virüs ne kadar yaşar?
Hangi evrede olduğuna bağlı. Evreleri söyleyelim. Virüs bulaştıktan sonra bir 5-6 gün pek bir şey olmuyor. 5. günden itibaren eğer hastalık yapacaksa çoğalmaya başladı. Burun akıntısı, öksürük, peşinden ateş. 6. 7. günlerde giderek şiddetlenen nefes darlığı. 8-9. günlerde eğer hastalık şiddetli seyredecekse yoğun bakıma giden, böyle birden 2 haftaya kadar giden bir süre var. Bütün bu süreler içerisinde virüs kesinlikle vücudunda.
Hastalıkları ortaya çıkardı. Ondan sonra da bir 14 güne kadar atılabileceğini söyledik. Ama hiç hastalık yapmamışsa bu sürenin, yani 28 güne kadar olabilecek sürenin biraz daha kısa olabileceğini söyleyebiliriz. Ama tedbirli davranıp semptom olmasa da semptomsuz geçirenler, bulgusuz geçirenlerde de bu süre içerisinde pozitiflik olabileceğini söyleyebiliriz kabaca.
Evet, arada atladığım bir soru var. Mümkünse onu da iletmek istiyorum.
Buyurun.
Bu virüs sebebiyle kaybettiğimiz veya hastalığı ağır geçen kişilerin ne kadarının sigara geçmişi var? Teşekkür ederim, çalışıyorum, programı izleyemeyeceğim ama tekrarını izleyebilirim umarım demiş izleyicimiz. Takipçilerimizden biri. Sigaranın etkisini, olumsuz etkisini hep konuşuyoruz ama böyle bir istatistik var mı?
Yavaş yavaş birikmeye başladı. Şu anda bizim hastalarımızdaki vakalarımız daha yeni olduğu için bizde bir birikim yok. Ama sigara içenlerde daha kötü seyrettiğini, daha ağır seyrettiğini biliyoruz. Bu da çok beklenen bir şey. Bütün onu da arttırır.
Yakalanma ihtimallerini de arttırıyor mu sigara içen?
Çünkü sigara, bakın bir tek sigara vücudumuzda burnumuzdan itibaren akciğerin içerisinde titrek tüyler dediğimiz bir mekanizma var. İçeri giren virüsleri, bakterileri, yabancı tozu, toprağı dışarıya doğru süpürür. Bir tek sigara içtiğinizde en az 20-25 dakika o titrek tüyler bloke oluyor. Uzun süre içiyorsanız o titrek tüyler dökülüyor.
Evet.
Yani akciğerin çok önemli bir savunma mekanizmasını zedeliyorsunuz. O nedenle virüs de olsa, bakteri de olsa solunum yolu enfeksiyonları sigara içenlerde daha kolay bulaşır, daha ağır. Tam gün bugündür, sigarayı bırakın diye tavsiyemizi de söyleyelim.
Buradan mesajımızı da iletelim. Şimdi virüsle ilgili konuşurken hep yaşlılar, çocuklar, hamileler gibi biraz kategorize ediyoruz.
Evet, evet.
Hamilelerle ilgili de sorular geliyor çokça. Hamileyken koronavirüse yakalanan hastalar nasıl bir tedavi sürecinden geçiyor ve bu süreçte kullanılan ilaçların bebeğe bir zararı var mı?
Bu bugünlerde çok sık sorulmaya başlandı. Tabii başka hastanelerdeki doktor arkadaşlarımız da soruyor ve şu anda takip ettiğimiz böyle bir gebe hastamız var. Gebelik fizyolojik, korona pozitif olan bir hastamız.
Korona pozitif olan bir hastamız.
Gebelik fizyolojik bir olaydır ama immün sistemde dahil olmak üzere bazı değişiklikler oluyor. Gebelerin takibinde destek tedavi kısmında diğerlerinden farklı bir şey yok. O kişiyi de solunum sistemi desteği gerekiyorsa ya da böbrek sistemi desteği gerekiyorsa o destekler verilecek. İlaç olarak elimizde kullandığımız 4-5 tane ilaç var. Bundan bir tanesi gebelerde bir hasar yapmıyor. O AIDS için kullandığımız ilaç ve bunda da daha önce gebe olup AIDS olup gebe olan hastalarda bayağı geniş bir deneyimimiz var. O tedaviyle kontrol altına alabiliyoruz.
Peki.
Çok şükür en az bir ilacımız var gebelerde kullanabileceğimiz.
Evet, sevindirici haber. Elif Alparslan'dan bir soru var. Havaların ısınmasıyla virüsün etkisinin azalacağını söyleyenler var. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nedir?
Evet, bu da biraz polemik konusu oldu.
Bir de havalar ısındıkça sokağa da bir çıkmada artış gözlemliyoruz sanki.
Şimdi işte yani <laughs> bu biraz Biraz dikkatli davranılması gereken bir konu.
İkisini birlikte değerlendirelim mi?
Bir kere bir sıcak havanın kendisi, hava ısındı, virüs ölecek diye bir kavramı söylemek mümkün değil. Çünkü virüs 55 derecelerde ölüyor ancak. Yani 37 hava sıcaklığı 38-39'dan fazla olacak değil. 37 derece ateşiniz oldu, 38 derece vücutta yaşamaya devam ediyor. Demek ki öyle bir şey yok. Ama ısının da bütün solunum yolu enfeksiyonu etkenleri üzerinde bir olumlu etkisi olduğunu biliyoruz. Şöyle, nezle, grip hangi mevsimde olur? Kış mevsiminde, soğuk mevsimde, yaza doğru gelince azalır. Bunu azalmanın nedeni yazın kapalı yerlerde bulunma olasılığımızın azalması, sıkışık yaşamanın azalması, ne bileyim ben AVM'lere gideceğinize pikniğe gidiyorsunuz temiz havaya. Bu seyrek yaşamın getirdiği bir etkidir o. Virüsün bulaşma katsayısının azalması. Ama burada bu geçiş döneminde bunu nasıl değerlendireceğiz? Çünkü salgın döneminde bu da çok etkili değil. Çünkü sokağa çıkmama meselesinde işte azaldıkça belki biraz gevşete gevşete sıcaklığın etkisinden de faydalanır hale geleceğiz.
Evet.
Yoksa hava ısındı, virüsler ölecek, böyle bir kavram yok ama daha seyreleceğini düşünüyoruz.
Öyle bir şey yok. Peki bu virüsü Türkiye olarak atlatsak bile diğer ülkeler durumu kontrol altına alamazsa tekrar bize de bulaşması mümkün gözüküyor. Bu durumu nasıl kontrol edeceğiz?
Evet, bu da sık sorulan bir soru.
Bu da önemli sorulardan biri.
Şöyle açıklayayım müsaade ederseniz, grip örneği üzerinden vereyim. Bizde kış mevsimi olduğunda mevsimsel grip başlar. Sonra bizde yaz olur, güneyde kış olur, o tarafa doğru gider. Güneyin kışında yaşamına devam eder. Bizde kış olunca geri gelir. Bu grip virüsüne ait bir özellik. Bu virüs böyle yapacak mı bilmiyoruz. Ama o kadar yüksek sayılara ulaştı ki yaz geldiği zaman bütün dünyadan temizlenmesi çok beklenen bir şey değil. Eğer bu yaz dönemini güneydeki kış olan yerde gene yakın yaşam koşullarında hayatiyetini devam ettirirse yeniden kuzey yarımküreye gelme ihtimali var.
Var.
Ama bu bir ihtimal, bu bir öngörü. Çünkü bilmediğimiz, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığımız için.
Evet.
Geri geldiğinde ne yapalım? İşte bütün bu öğrendiğimiz tedbirleri, el yıkama, elini burnuna götürmeme, kalabalığa girmeme gibi tedbirleri biz eğer böyle bir tehdit varsa önümüzdeki yılın Eylül, Ekim, Kasım aylarından itibaren uygulamaya koyacağız. Ve inşallah bir aşı gelişmiş ise işte o zaman yarayacak aşı bize.
Peki.
Toplumu yaygın aşılayabilirsek gelmesine mani olacağız.
Şimdi hocam tabii anlatacak çok şey var, yanıtlayacak çok soru var ama süremizin sonuna geldik.
Çok şey var. Zaman kısıtlı.
Şöyle bir 30 saniyelik süremiz kaldı. Son mesajınızı alayım, ardından da veda edelim.
Ben her gün bunu söylemeyi planlıyorum son mesajı olarak. Ellerini yıka, evde kal Türkiye. Başka bir şey yok şu anda.
Bu mesajı her gün ileteceğiz bu ekranlardan.
Her gün söyleyeceğiz.
Çok teşekkürler Profesör Doktor Serhat Ünal.